O ayarlar o. Ben ellemeyeyim mi arabayı?
yirmi dokuz numaraya mal yollamışlar. Ahmet abi dedi üç milyon yazıyor abi. Bizim dükkandaki
Şaşıracak işte.
daha on beş şeftali yeni bugün tanıştık. on altı
Bazısı yumuşak da şey.
En iri şeftalimiz bu şu anda. Nasıl gidiyoruz burada ama artık
K P S'leri vermişim ama.
Şu an bollaşmaya, gün geçtikçe çeşitlerimiz piyasaya girdikçe bollaşmaya devam etmekte. Ee, şu an üreticilerimiz ürünlerini hasat ediyorlar. Bu sene verimli bir yıl. E, rekoltemiz fazla. E, çok şükür talebimiz, talep doğrultusunda üreticilerimiz ürünlerini yetiştiriyorlar. Ve gün geçtikçe talebimiz de artmakta. E, Lapseki şeftalimize markalaşma sürecinde markamızı da çok şükür aldık. İç piyasada tanınabilirliğini, dış pazarda tanınabilirliğini arttırıyoruz ürünlerimizin gün geçtikçe. Bölgemizi farklı kılan, az evvel de üreticimizin bahsettiği doğamız, yani geçiş iklimi olması, toprak yapısının farklılıkları, artı çok önemli bir detaydır bu. Üreticilerimizin yıllardır bu işi yapmaları, bilinçli olmaları.
Öncelikle bizim e, kalite çok önemli burada. E, Lapseki'de bizim çiftçilerimiz çok, biz artık gayet bilinçliyiz. Bu konuda çok kaliteli meyve üretiyoruz. E, ilaçlarımızı ona göre yapıyoruz. Kalıntı O e, kalıntı bırakan ilaçlar kullanmıyoruz. Sezon e, bu sene rekor tonaj bakımından çok yüksek tonajdayız şu anda. Yani bütün ihracatçı arkadaşları bekleriz. E, geçen yılın tam üç katı şeklinde tonajımız yüksek bu sene yani.
İnşallah hayırlı uğurlu olur. Çok iyi oldu bu Lapseki Çanakkale şeftalisi için patentimiz. İyi bir reklam oldu. Ee, İnşallah daha iyi yerlere gelecek malımız. Güzel pazarlar bekliyoruz. Yani hayırlı uğurlu olur inşallah.
Allah bereket versin. Sezonumuz berek, bereketli geçiyor. Her ne kadar e, şeftali piyasası geçen sene fiyatlar yüksek olsa da e, şeftali azdı. Bu sene fiyatlar biraz düşük olsa da e, şeftali e, rekoltesi yüksek. E, bundan dolayı e, geçen seneki e, gelirlerin e, daha üstüne gelir sağlarız diye düşünüyorum.